Çok iyisin. Ultim duruyor. Şimdi atabilirim. Şimdi bak, bir buraya bir buraya topluyorum sürekli bıçakları. Gördüğünüz gibi hızlı oynadım.
All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ling kahramanını öğretici bir şekilde çekeceğim. İstenmişti. Ben de hem böyle gameplay tarzında olsun hem öğretici tarzında olsun çekmek istedim. <clears throat> Şöyle erken başlattım. Çünkü ne bileyim az konuşmak istedim. Maçtayken çok fazla odaklanamıyorum. Yani biraz oyuna odaklanıyorum. Konuşurken bir şey yarım kalıyor falan, o yüzden. O şekilde. Bir de yan hesaptayım. Çünkü bu hesapta bu kostüm var. Normal hesabımda benim bu kostümüm yok. O yüzden bu hesap ile girdim. Build'den falan oyun içinden bahsedeceğim. Build bu şekilde. Oyun içinde de neden hangi itemler alınması gerekiyor falan bahsedeceğim her şeyden. Oyunumuz bir başlasın. <clears throat> Sesim gitti lan. Oyunumuz bir başlasın. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak bana çok fazla destek vermiş olursunuz. Videoda like ve yorum hakkındaki fikirlerinizi yorum yaparsanız, video hakkındaki fikirlerinizi yorum yaparsanız beni çok mutlu ve desteklemiş olursunuz. Mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz. <laughs> Afaladık. Neyse. Oyunumuz da başladı güzel bir şekilde. Şöyle şunu da çekelim şuraya. Güzel. Şimdi Ling'ten bahsedecek olursak tamamen sıfırdan anlatacağım. W yeteneğimiz ileri doğru atılıyor ve etrafta bir rakip, yani bir düşman olur, orman olur, minyon olur, herhangi bir şey varsa atıldıktan sonra bir hasar veriyor ve şöyle bize bir tık can veriyor. Can çalma değil de gördüğünüz gibi 35 mesela, bir daha vuracağım. Hop, 35 can veriyor. Ya bunların pasifleri var. Şu kadar kritik şansıydı vesaire. Onlardan bahsetmeyeceğim. Çünkü onları hani siz de okuyabilirsiniz. Şöyle Ling Fanny gibi mavisiz etkisiz kalan bir kahraman. O yüzden maviye kesinlikle ihtiyacı vardır. Mavisiz o oynanmıyor. Şöyle üste ekmek. Güzel. Bu şekilde tam adamın ormanını almayalım. Farmını. Harita takibi yaparak çok rahat bu şekilde killer alabilirsiniz. Şimdi ilk yeteneğimiz ise şöyle şu şekilde duvarlara uçuyor, atılıyor diyeyim, ne diyeyim. Ondan sonra Duvardan inerken ki düz vuruşunuz şöyle bir ileri doğru atılıyor. Ve duvarda daha fazla enerji yeniliyorsunuz. Bizim aşağıda enerjimiz var. Denge puanı diye geçiyor da ben enerji diyeceğim. Bu denge puanı enerji normalde işte şu kadar şu kadar yenileniyor ama duvara çıkarsanız duvarda daha fazla yenileniyor. Şöyle şuraya bir geçelim. Bekleyeceğim. Kullandığı yeteneğini. Akai'ye gelelim ya da yok, kill çıkmayacak. Zorlamayacağım. Ultimizden de bahsedeceğim. Buradan bir kill çıkmayacak herhalde ya. Mavimiz de bitti. Buradan bir şey çıkmaz. Ormanlara dönmeye devam edelim. Ultimizden bahsedelim. Ultimizi bir saniye. Gel buna. Güzel. Şimdi mavi yok. Enerji bir tık sıkıntı. Beni görün. Çok iyi. Tamamdır. Yeter. Çıkalım artık. Şimdi bot olarak direkt bot tamamlamamıza gerek yok. Zaten duvarlarda oynuyoruz. Şöyle ufak bir küçük bottan alsak yeterli olacaktır. Tamamdır, aldık. Şimdi direkt bu item'ı tamamlıyoruz. Neden bu item'da bitmeyen savaş değil? Çünkü bu item şu anki metada biliyorsunuz ölmeyen karakterler çok fazla var. Bunları eritmek için canavar avcısı birebir. Pasifini okursanız anlarsınız. O yüzden ilk item canavar avcısı alıyoruz. Ondan sonra bitmeyen savaş alıyoruz. Şöyle şu adama bir girelim bir tur. Güzel, flash'ını aldım. Şimdi üstte oynayabilirim. Şöyle bir çıkalım. Şu an hasarım yetmeyecek. O yüzden gereksiz ulti atmak istemiyorum. Yani takım desteklerse ulti atacağım. Yoksa gereksiz bu ulti atmanın anlamı yok. Kill çıkmayacak ve artık yeni kuleler çok fazla vurduğu için kule altında çok fazla kalamıyoruz. Şuna bir girelim. Şimdi hop tuttuk. Şöyle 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 bir de şöyle. Güzel. Senin flash'ın da yok. Şöyle duvardan duvara, duvardan duvara. Güzel. Bahsedeceğim. Ne yaptığım hakkında her şeyden bahsedeceğim. Bir saniye ama. Ah be. Jav bozdu vallahi. Şimdi ultimizden bahsedeyim. Ultimiz havaya doğru kalkıyor. Ondan sonra bize birazcık hareket hızı veriyor. Ondan sonra yere zınk diye 4 tane bıçak bırakıyor. Sonra o 4 bıçağı siz toplarsanız, yani her topladığınız bıçakta rakibe W'sünü sıfırlıyor. W'sünün bekleme süresini. Bu şekilde, hatta ormanda gösterebilirim ya. Ultim atarız ya. Sonra bir daha gelir göstereyim.
Şimdi şöyle bir tane vuralım. Gördüğünüz gibi bekleme süresine giriyor değil mi? Ama ultiyi atarsanız şu an bak yetenek bekleme süresine girecek ama bak gördünüz mü? Sıfırlıyor. Bu bıçakları, ultinin bıçaklarını toplarsanız bu şekilde bekleme süresini sıfırlıyor ve eliniz ne kadar hızlı olursa o kadar hızlı rakibe hasar veriyorsunuz. Rakip o hasara dayanamayıp ölüyor zaten. Siz de zaten girip çıkacağınız yerlere bir süre oynadıktan sonra artık hani tahmin edip alışabiliyorsunuz. Şöyle ben ormanıma geri döneyim. Hem ultimiz gelsin, o sıra tekrar aşağı gideriz. Şimdi buna çarpı atayım. Aşağı geldim. Şöyle bir bakıyorum. Şu an Akai'ye girmem çok saçma olacak. O yüzden girmeyeceğim. Şunu alayım. Turtle'ı almam lazım ama daha çok karakteri göstermek istiyorum. Rakip aldı hatta. Şöyle bir geçelim şuraya. Çok iyisin. Ultim duruyor. Şimdi atabilirim. Şimdi bak bir buraya bir buraya topluyorum sürekli bıçakları. Gördüğünüz gibi hızlı oynadım. Çok fazla yani anlık çok hızlı bir hasar çıkarttım. Çünkü bıçakları siz ne kadar hızlı toplarsanız hani o kadar hızlı double atıyorsunuz. Yani adama şunu vurmak var. Bir saniyeden kısa bir sürede bundan 3 tane vurmak var. Yani o yüzden ultinizin bıçaklarınızı iyi toplamanız lazım ve bu her zaman olmuyor. Neden? Çünkü maviniz yoksa enerjiniz bitebiliyor ve bıçakları toplayamıyorsunuz. O yüzden maviniz varken ultinizle combo yapmayı deneyin. Şimdi bizim maviye daha mavimiz varmış ya. Şunları bir toplayalım. Şimdi bot olarak ne tercih edeceğim bakacağım. Bekleme süresi botu tercih etmemize gerek yok. Ultimiz zaten geliyor. Ve bir hafta falan sonra Ling'e bir buff gelecek. Duvarda yenilediği enerji daha da artırılacak. Ve ultinin bekleme süresi kısaltılacak. Yani ben zaten savunma kasıyordum. Şimdi yeni gelecek güncellemede bekleme süreleri azaltıldığı için bekleme süresi kasmamıza gerek yok. Yani savunma daha da kasmamız lazım. O yüzden bir değişiklik yok yani. Ultiniz daha hızlı gelecek sonraki güncellemede. O yüzden Ling oynayabilirsiniz yani. Hop şu adamı şöyle bir hasarlayalım. Botu ne yapayım ya? Botu hadi senden yapalım ya. Dediğim gibi ben botu savunma yapıyorum. Çünkü birazcık kırılgan olabiliyoruz. Şimdi bir de duvardan inerken W ile inin daha fazla hasar veriyor ve toplu hasar veriyor. Adam güzel hasar çıkarttı. Kesemez bu arada.
Tamam, öleceğimi anladım, çıktım. Çünkü orada Vale'yi keserim sandım. Daha doğrusu Vale'ye ulti harcamak istemedim. O yüzden Vale'nin bütün ulti hasarını yedim. Yoksa yani Vale'yi çok rahat kesip full can çıkabilirdim. Sadece ultimi harcamak istemediğimden dolayı o Vale'nin hasarını yedim. O şekilde. Şunu da bir alalım artık. Hiç almadık. Şimdi mavimiz bitiyor, ultimiz geliyor. Jav'u gördüm. Bak gördüğünüz gibi nasıl hasar çıkartıyor. Jav ne kadar tankımsı bir kahraman. Bir de savaşçı amblem girmiş. Daha da tankımlaşıyor. Ama biz canavar avcısı aldığımız için çok rahat bir şekilde hasar çıkartabiliyoruz ona. Yuzong olsun, Esmer olsun, bunları çok rahat bir şekilde eritebiliyor. Bu Ling bu item ile. Sonraki item'ımız bitmeyen savaş. Bu item'ın pasifi de rakibe gerçek hasar vuruyor. Yani her yetenek kullandığınızdan sonra böyle W lane'in toplu hasar versin. Bunu elle de ayarlayabilirsiniz, otomatik de atabilirsiniz. Ondan sonra bitmeyen savaş gerçek hasar veriyor. Ondan sonra zaten kritik alıyoruz. Şunu uğraşalım azıcık ya. Bunu çok rahat hop ultimle gördüğünüz gibi dodge'ladım adamı. Şöyle hızlı oynayalım yine. Hop hop hop. Güzel. Ultiniz ile bu şekilde rakibi dodge'layabilirsiniz. Mesela ben şu an Jav'ın ultisini yemeden Jav'ın ultisini kullandırmasını sağladım. Sonra hem kendi ultimi kullanıp hem de bıçaklarımla vurdum. Bu şekilde. Şimdi kritik alıyoruz. Son item olarak da vahşi güç zırhı. Neden o item diyecekseniz, o item'ın pasifi siz rakibe düz vuruş yaptıkça sizin saldırı gücünüz, yani saldırı hasarınız artıyor ve ne artıyordu? Şeyiniz artıyor. Fiziksel ve büyü direnciniz artıyor. Yani hem size iki, hem büyü hem fiziksel iki taraftan da direnç veriyor, hem de sizin saldırı hasarınızı arttırıyor. Yani kısaca hem dayanıklılık hem de daha fazla hasar veriyor. Aldığımız itemlarla birlikte birleşiyor. Çok güzel bir şekilde komboluyoruz. Şu an mesela mavim yok. Gördüğünüz gibi bak enerji yenileyemiyorum. Mavim yok. O yüzden düz vuracağım. Yani maviyi almamız lazım. Mavisiz oynanmıyor dediğim gibi. Gidelim mavimizi alalım. Zaten çok öndeyiz. Güzel. Red'i biz hiç almıyoruz. Kim alıyor red'i? Alsın. Alfa alıyormuş. Alsın. Sıkıntı yok. Ya ben çok buff bağımlısı değilim ama hani Ling, Fanny gibi hero'lara buff lazım olduğu için onlara maalesef mavi buff'a bağımlı olmak zorundayız.
Hop. Boşuna inmiş olduk. Şu an Lord'u alıp çok kolay bitirebiliriz ama ben azıcık daha şey yapmak istiyorum. Ne bileyim işte. Karakteri göstermek istiyorum. Hop bak ultisini dodge'ladım, gördünüz değil mi? Harley'in ultisini yemedim. Yani şu an ultimle çok rahat şeyler yapabilirim de azıcık daha doğrusu şımarmak istiyorum ya. Bayağıdır da Ling oynamıyorum. Şöyle bir Hero'nun tadını çıkarayım ya. Farmım 9K zaten gördüğünüz gibi. Yani farmı çok rahat atabiliyor. Ve ilk item'ı aldığımız için bizim saldırı hızımız oluyor. Saldırı hızı da hızlı orman dönmek demek. O yüzden bu şekilde hem farm atıyoruz hem kill alıyoruz vesaire vesaire vesaire. Şimdi Lancelot'u gördüm. Şöyle bir kayalım. Bir tane vuralım. Gördüğünüz gibi bak bir tane daha vuracağım. Bak iki tane W vurdum, öldü. Zaten ultimizi attığımızda 4 tane vuruyoruz. Yamuluyor gidiyor zaten kısaca. Hasar itemlarımız tamamlandı. Sıra son olarak hem hasar hem tanklaştıracak bir item alıyoruz. Bu build'i tamamlıyoruz. En son olarak da botu satıp ölümsüzlük alabilirsiniz. Tekrar hasar alabilirsiniz. Size kalmış. Burada oynarım rahat bir şekilde. Bir saniye şöyle ya. Allah. Dur, bıçakları failledim. Tamam, burayı ben kötü oynadım. Benim hatam. Tamamen benim hatam arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yo, mavim var. Mavim var. Orayı neden kötü oynadım ben de bilmiyorum ya. Ama buff hızlı geliyor. Şey buff diyorum, ultim hızlı geliyor. Oo, bunda shutdown varmış. Bakayım. Jav'da shutdown varmış. Düşmesi iyi oldu. Son item'a kaç gold kaldı ya? Aslında red'i alsam iyi olacak yani hasar bakımından daha da fazla hasar vururuz. Hasarımızı tamamlarız. Şu buff'ları bir toplayalım. Sonra Lord'a girmemiz lazım. Cıvıtmamamız lazım ki oyunu kazanalım yani, değil mi? Şimdi mavi mi bekleyeceğim? Şurada mavi var mı? Var. Onu ben alayım. Ama çarp atmak istemiyorum ona. Harley burada bir yerde bu arada. Neredesin Harley? Şurada mı lan? Harley bir yerde. Ha, burada. O hasara bak. Aa, geri döndü.
Ulti atarsan dodge'larım. Güzel. O da biliyor artık bunu. Az önce öğrenmiş oldu. Buna çarpı attırma bana ya. Of. Hasarım çok güzel gerçekten. Şimdi çarpı attık, Lord'a giremeyeceğim ya. Geldim. Kill. Jav kill'i çıktı. Başka kill çıkmadı. Ya Lord'a girmemiz lazım da. Tam geldim ya, geldim. Güzel, Lord'u da aldık. Şimdi maviyi de zaten minyonlarımız gördüğünüz gibi ileride baya. Şöyle maviyi de alalım. Enerjiyi de dolduralım. Son item olarak da şunu satalım. Garanti olsun. Ölürüz mü ölürüz. Bir adet ölümsüzlük alalım. Satarız. Yanlışlıkla bir şeyler olur. Zaten bu 3 item yeterince hasarımızı tamamlıyor. Şimdi bekleyeceğim. En düzgün pozisyonda gireceğim. Güzel, onu kullandı. Şimdi gel buraya. Güzel. Direkt kaçacağım. Mesela gördüğünüz gibi ölümsüzlük kill alıp çıktım ölümsüzlük sayesinde. Şimdi bunu satabiliriz. Şuradan bir canımızı manamızı dolduralım. Zaten oyun bitiyor. Son item olarak kuleye vurmak için şey alabilirsiniz. Şunu. Bu kulelere yüzde kaç? %20 daha fazla vuruyor. Kulelerin savunmasını %20 kadarını görmezden geliyor. Yani daha fazla vuruyor. Kuleye fokuslamak istiyorsanız son item onu alabilirsiniz. Hatta sadece kuleler için değil, rakip tanklaşmıştır. Rakibin tank itemlarını kırmak için de alabilirsiniz. Yani son item sizin keyfinize kalmış ama bu şekilde kasarsanız dediğim gibi daha iyi olur. Zaten orman item'ı şart. Orman item'ından bahsetmiyorum. Botu da anlattık. Karşıya göre. Karşıda hangi hasar türü fazlaysa, ağırlıklıysa ona göre bir alın. Büyücüler fazlaysa dayanıklı botlar alın. Şeyler fazlaysa cesaret botlar alın. Fiziksel hasarlar. Bu şekilde. Zaten kritiği anlattık. Bunu anlattık. Bunu anlattık. Bunu da anlattık. O şekilde son item da sizin keyfinize kalmış. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bana destek vermek istiyorsanız abone olabilirsiniz. Çünkü artık 600, 700, 1000, 1000'e doğru gideceğiz bakalım. Şimdilik hedefimiz 1000.
Eğer videoyu YouTube'dan aratarak geldiyseniz mesela, yani benim eski takipçilerim zaten beni takip eden insanlar değil de YouTube'dan hani Ling öğretici yazarak aratarak geldiyseniz ben günlük her gün düzenli olarak gameplay videoları atıyorum. Kanalıma bakmanızı tavsiye ederim. Belki hoşunuza giden içeriklerim vardır. Bu şekilde bunu da söyleyeyim. Daha fazla uzatmayayım. Birazcık uzattım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.